Burak Bey'in Yamaha Nmax motoruna ayarlı Amerikan Park gündüz ledlerini turuncu led'e çevirdik. Ayrıca dörtlü sinyal uygulamamız var. Önlü arkalı sinyallerimiz komple led yaptık. Sağ sinyal verelim. Kapatalım. Sol. Kapatalım. Dörtlü. Dörtlü butonumuz bu şekilde konumlandırıldı. Ayrıca uçak kanadı F bir stop çakar ve plaka üstü elli altı led stopumuz ve plaka sağ sol kırmızı led reflektörlerimiz mevcut. Basalım frene. Bırakalım. Basalım. Bırakalım. Evet, Burak Bey iyi günlerde keyifle kullansın.